Beyler, size dürüstçe bir şey sormama izin verin. Sizin yaşınızda kadınların sadece yüklü banka hesapları, parlak arabaları veya gür koyu saçları olan erkeklerle ilgilendiğine gerçekten inanıyor musunuz? Eğer böyle düşünüyorsanız sizi hemen durdurayım. Bu tamamen bir efsane. Toplumun size onlarca yıldır anlattığı bir hikaye. İşte gerçek şu. Zenginlikten veya dış görünüşten çok daha güçlü bir şey var. altmış yaş üstü çoğu erkeğin içinde zaten var olan bir şey. Sadece nasıl kullanacaklarını bilmiyorlar. Ve bunu bir kez keşfettiğinizde kadınlar, evet, hatta daha genç kadınlar bile size bir mıknatıs gibi çekiliyorlar. Ve hayır, bunun için ameliyata, spor arabaya veya mucizevi bir takviyeye ihtiyacınız yok. Günde sadece on iki dakikanızı alır. Benimle kalın çünkü size kadınların size doğru eğilmesini, sizi takip etmesini ve ilginizi çekmek için rekabet etmesini sağlayan uygulamayı göstereceğim. Sizin yaşınızdaki diğer erkekler ise kazanamayacakları bir oyun oynayarak zamanlarını boşa harcıyorlar. Ama önce küçük bir ricam var. Özgüveninizi yeniden kazanmaya ve hile veya numaralar olmadan kadınları etkilemeye hazırsanız, beğen butonuna tıklayın, nereden izlediğinizi yorum olarak yazın ve abone olun. Her hafta çoğu doktorun asla bahsetmediği, bilimsel olarak kanıtlanmış içgörüler paylaşıyorum. altmış yaşından sonra bile çekicilik, canlılık ve enerji ile karizmayı sürdürme ipuçları. Şimdi, toplumun en büyük yalanlarından birini çürütelim. altmış yaşına geldikten sonra zengin, ünlü veya Ferrari kullanmıyorsanız, kadınlar için görünmez olursunuz. Yanlış, tamamen yanlış. altmışlı ve yetmişli yaşlarında kendilerinden yirmi, hatta otuz yaş küçük kadınların peşlerinden koştuğu erkeklerle çalıştım. Ve bunun sebebi banka hesaplarındaki para veya botoks değildi. Tek bir şeydi: psikolojik çekim. Görüyorsunuz ya, kadınlar daha genç ve yakışıklı erkekler özlemi çekmiyor. Olgunluk özlemi çekiyorlar. Her yaştan, güvensiz, muhtaç veya değerlerini kanıtlamak için fazla çabalayan erkeklerden bıktılar. İyi haber şu, zaten üstünlük sizde. Sadece onu nasıl kullanacağınızı henüz öğrenmediniz. Beni tanımayanlar için, ben Doktor Jocelyn Carter ve son beş yıldır erkek sağlığı ve ilişkileri konusunda uzmanlaştım. Erkeklerin sadece canlılıklarını geri kazanmalarına değil, aynı zamanda flörtte özgüvenlerini de yeniden keşfetmelerine yardımcı oluyorum. Ve işte cesur gerçek, altmış yaş üstü erkekler, genç erkeklerin rekabet edemeyeceği, keşfedilmemiş bir çekim gücüne sahip. Neden?
Çünkü genç erkekler hala hayatlarını inşa ediyor, onay arıyor ve kendilerini kanıtlıyorlar. Peki ya siz? Siz zaten yaşadınız, öğrendiniz, inşa ettiniz ve üstesinden geldiniz. İşte sizin avantajınız. Peki, çekimi altüst eden sır nedir? Buna sonuç bağımsızlığı denir ve bunda ustalaştığınızda kadınlar size karşı koyamaz. altmış yaş üstü erkeklerin yaptığı en büyük üç hatadan ve bunların yerini alabilecek alışkanlıklardan bahsedelim. Hata numara bir, çekmek yerine kovalamak. Senin yaşındaki birçok erkek hala lisedeymiş gibi davranıyor. Kadınları etkilemeye, hala yetenekli olduklarını göstermeye veya yem olarak para göstermeye çalışıyorlar. Biyolojik olarak bu ters teper. Kadınlar, köpek balıklarının kanı hissetmesi gibi çaresizliği hissedebilir. Duygusal olarak muhtaçlık hissi verir, ona güç verir ve pratikte kanıtlaman gerekmeyen bir şeyi kanıtlamak için zaman, para ve enerji harcarsın. Çözüm: sonuç bağımsızlığını geliştir. Koşmayı bırak. Sakin bir memnuniyet yaymaya başla. Bu değişim, onun sana gelmesini sağlayan manyetik bir çekim yaratır. Ve birazdan beynini bunun için yeniden yapılandıran on iki dakikalık günlük egzersizi göstereceğim. Hata iki. Değerinizi bir kadının onayına dayandırmak. Çoğu erkeğin asla fark etmediği şey şudur. Bir kadının onayını aradığınız anda, hala çekici miyim, hala çekici miyim, onun saygısını kaybedersiniz. Biyolojik olarak stres hormonlarınız yükselir, bu da sizi gergin ve huzursuz yapar. Duygusal olarak doğal çekiciliğiniz kaybolur çünkü gerçek olmak yerine performans sergilersiniz. Ve pratikte yumurta kabukları üzerinde yürümeye başlarsınız ve o da bunu hisseder. Çözüm: öz değerinizi onun tepkisinden ayırın. Bilgeliğinize, yaşam deneyiminize, bağımsızlığınıza değer verin. Bunu yansıttığınızda kadınlar kendilerine ihtiyaç duymayan, onları seçen bir erkek hissederler ve bu karşı konulmazdır. Hata üç. Kazanamayacağınız yerde rekabet etmek. altmışlı yaşlarındaki birçok erkek gençlik oyununu oynamaya çalışır. Saçlarını boyar, gösterişli saatler alır veya tekrar otuz beş yaşında görünmek için antrenman yaparlar. Dürüst olalım, otuz beş yaşında değilsin ve bu senin en büyük avantajın. Kadınlar sonsuza dek erkeksi bir partner isteyecek şekilde yaratılmamışlardır. İstikrar, özgüven ve duygusal sakinliğe çekilirler. Kendini tam olarak bilen bir erkekle birlikte olmanın huzurunu özlerler. Çözüm: daha genç görünmeye çalışmaktan vazgeç. Sessiz bir özgüveni temsil etmeye başla. Kadınların doğal olarak ilgi duyduğu gerçek alfa enerjisi budur.
Peki, pratik yapalım. Sonuç bağımsızlığını günlük hayatınıza nasıl entegre edersiniz? Danışmanlarıma kayıtsızlık aktivasyon protokolü adını verdiğim on iki dakikalık bir yöntem öğretiyorum. Bu yöntem üç bölüme ayrılmış. Birinci adım, üç dakikalık memnuniyet provası. Sessizce oturun ve hayatınızı olduğu gibi hayal edin. Kadın yok, onay yok ve tamamen tatmin olmuş hissedin. Zihninizi muhtaçlık sinyalleri vermeyi bırakması için eğitin. İkinci adım, dört dakikalık gündemsiz görselleştirme, çekici bir kadınla yaptığınız konuşmayı hayal edin. Ama hedef, numara, randevu veya öpücük olmadan. Sadece anın tadını çıkarın. Bu, beyninizi performatif değil, anda olmaya yeniden yönlendirir. Üçüncü adım, beş dakikalık öz takdir başarılarınızı, dayanıklılığınızı, bilgeliğinizi düşünün. Övünmek için değil, değerinizi gerçekten fark etmek için. Bu, derin ve sarsılmaz bir öz değer oluşturur. İşte paradoks. Kadınları etkilemeyi ne kadar az önemserseniz, o kadar çekici olursunuz. New Jersey'li müşterilerimden biri olan altmış sekiz yaşındaki Frank'i ele alalım. Mahallesindeki kafede bir kadını etkilemeye çalışmak yerine sadece rahatladı, kitabını okudu ve anın tadını çıkardı. Dakikalar içinde elli iki yaşında bir kadın yanına geldi. İki yıldır birlikteler. Neden? Çünkü enerjisi şöyle diyordu. Ben zaten bütünüm. Sana ihtiyacım yok ama senden hoşlanırım. İşte çoğu erkeğin asla keşfetmediği sır. Şimdi dinleyin. Bu soğuk, mesafeli olmak veya oyun oynamakla ilgili değil. Bu, kendinizi umutsuzluktan kurtarmakla ilgili. Kadınlar umutsuzluğu kilometrelerce öteden hissedebilirler. Ancak sakin ve sağlam bir özgüvene manyetik olarak çekilirler. Ve en iyi yanı, sahtekarlık yapmanıza gerek yok. Zaten var. Onlarca yıllık deneyim, dersler, yaralar ve zaferler. Sizi çekici kılan şey bu. Tek yapmanız gereken, güvensizlik veya modası geçmiş alışkanlıkların arkasına saklamayı bırakmak. Beyler, işte gerçek. Çok yaşlı değilsiniz, görünmez değilsiniz. En parlak dönemlerinizi geride bırakmadınız. Genç erkeklerin asla başaramayacağı şekilde kadınları cezbetmek için hayatınızda mükemmel bir noktadasınız. Tek gereken bir zihniyet değişikliği ve günde on iki dakika. Yarın başlayın. Sonuç odaklı bağımsızlığınızı deneyimleyin. Kadınların size nasıl farklı bakmaya başladığını izleyin. Meraklı, şakacı, ilgili. Ve unutmayın, yeni biri olmanıza gerek yok. Sadece zaten olduğunuz adamı uyandırmanız gerekiyor. Bu mesaj size hitap ediyorsa beğenin, abone olun ve bu videoyu duyması gereken bir arkadaşınızla paylaşın. Yorumlarda bana söyleyin. altmış yaşından sonra flört ederken karşılaştığınız en büyük zorluk nedir? Hepsini tek tek okudum. Beyler, hayat solup gitmekle ilgili değil. Kanıtlayacak hiçbir şeyiniz olmadığını ve tadını çıkaracak çok şeyiniz olduğunu bilerek sessizce ve özgüvenle odaya girmekle ilgilidir. Güçlü kalın, çekici kalın. Stoic Heart'taki bir sonraki videoda görüşmek üzere.